Mustafa Kemal'in askerleriyiz. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Atatürk'ü anma, Gençlik Spor Bayramı'nı Atatürk anıtının önünde kutlamak için toplandık. Evet. Burada inşaat alanı açtılar ama biz törenimizi her türlü koşulda atamızın önünde yapmak için bir araya geldik ve toplandık. Bizim amacımız herhangi bir yeri protesto etmek değil. Sadece ve sadece atamızı Atatürk anıtının önünde anmaktır. Bunu herkes böyle bilsin. Buraya inşaat alanı açanlar da kendi bilecekleridir. Kendi yaptıkları yanlışlarından utansınlar.
Önde bayrak dön, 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 dön. Gel, gel. Bayrakları flamalar arkaya. Dön şöyle.
Geri geliyoruz. Gelin.